Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün buz video ikinci bölüm. İzlemişsiniz bile. Oha, şu buza bakın içindeki. Arkadaşlar ben hemen telefonu şuraya koyuyorum. Hemen buzu anneme açtıracağım. Arkadaşlar içi su. İçi yemin ediyorum su. Bakayım görünüyor mu? Evet görünüyor. Ama burası değil. Hemen geliyorum arkadaşlar. Anne şunu gel bir aç. Gel bir aç. Hatta arkadaşlar ben bunu aç. Açacağım. Annem geliyor. Da. Şimdi burası ıslandı. Bunu sileyim. Hatta ben altına leğen götüreyim, annem öyle açsın. Hmm, bu leğen olmaz. Şu leğen olur. Kendi kutusu olmaz. <gasps> Yuh! Buna nasıl su gelmiş? Şuna bakın arkadaşlar. Ay pardon. Şuna bakın. Su. Kurallara uymayı unutmayın. Şu olur. Hemen buzumuz, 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 buzumuz burada. Birazdan gelirim. Pardon, bir saniye geçti. Evet arkadaşlar, buzumuzu açtık. Bu leğen daha gerekmez. Ana iki leğen almışım. Anne yanlışlıkla iki leğen almışım. Geldim arkadaşlar. Bakayım çekiyordur inşallah. Evet. Geldim. Tamam. Ay az kalsın video bitiyordu. Kaldırayım. Bazen popisle de basıyorum. Bakın şöyle. Heyecandan gelmek üzere. Kabı çıkartmadan da basabiliyorsun da, yani çıkartınca. Kabı çıkartmadan basınca şöyle oluyor. Ay kameraya gel. Giriyor geri çıkıyor, biraz da giriyor. Ondan sonra çok şey basınca diye ses geliyor. Evet arkadaşlar. Büyük final. Ah bitmemiş. Açıyorum. Şu anda suyu dökeceğiz. Önce şu suyu dökeceğim. Hatta hepsini size göstereceğim. Bana ne? Arkadaşlarıma göstereceğim.
Suyu alıyorum. Tamam. Şunu buraya koyuyorum. Burada bayağı su döküldü buraya. Suyu da hemen sildim. Şimdi arkadaşlar önce şu su, suyunu döküyorum. Suyu döküldü. Şimdi buzunu alıyorum. Oh! Bir kısmı yapı, yapışmış, ondan yapamadım. Bakın. Şimdi arkadaşlar hemen bunu atıyorum. İkinci bölüm daha heyecanlı oldu. Şimdi sıcak suyumuzu buna koyuyorum. Sıcak. Ay. Solak değilim, sol elle çıkartıyorum. Ha. Şimdi e, element kristaline benzeyen koydum sıcak suya. Arkadaşlar şimdi hemen geliyorum. Ee, hatta siz buna böyle bakın. O görünüyordur.
Yeni yok mu? Hadi giyinelim.
Arkadaşlar geldim geldim geldim. Böyleyken görünüyor muydu? Evet. Üçüncü bölümde olacak bu gidişle. Birazdan belki sirküse gideceğiz. Çıkartacağım. Daha güçlü bir su koyacağım. Daha sıcak.
Anne almıyor ki. Onun parası yok. Ben alacağım. Abi alacak. Sen al diyor.
Oh, tamam, sıcak oluyor bayağı. Oy elim.
Adam almadı. Adam bana bir şey almıyor ki. Abi alacak. Sen al diyor.
Hazır mısınız? Koyuyorum. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar.
Yani yok.
Evet arkadaşlar. Okulumdan mesaj gelmiş. Pardon. Çok özür dilerim. Hepsinden de görüyorsunuz.
Niye döndü? Korona değilsiniz demiş. Koronayım desek yardım etti. Evet. Çabuk iyileşmenizi dilerim.
Haftaya praktikuma başlamanızı temenni ederim. Deme ya. Ben de teşekkür ederim. Ben de öyle umut ediyorum falan filan.
Buz.
Hadi çocuklar. Hadi gidiyor.
Tamam bekle. Anne bekle. Evet arkadaşlar, şu anda buzumuz eridi. Erimeye başladı. Çok az kaldı. Eriyor. Su da doldu. Küçücük oldu. İki parçaya bölündü. Ne benim ağzım sayesinde ben yedim de bilmiyorum gördünüz mü tam. Küçüldü. Şimdi yiyeyim. Ve evet arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar. yedi dakika olmuş. Öncekinden daha uzun oldu. Hadi bay bay. Islak elle. Dur. Yok. Bir video için bu kadar buz su harcadım. Şaka şaka değil. <laughs> Yaptığını yaptım birisini. Hadi bay bay. Tabii ki öyle değil ya. Ben hem onu isteyerek yapmıştım. O gün bir de görmek için, denemek için. Bay bay. Yedi buçuk dakika geçti.